Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeni katılan arkadaşlar için hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Piknik sezonunda açılmışken arkadaşlar tavuk kanat yapacağız fırında. Mangal tadıyla, sosuyla da o kadar enfes, o kadar güzel olacak ki arkadaşlar. Şöyle dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir mangal tadında kanat yiyeceğiz arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay ve pratik. Herkesin de yapabileceği bir tarif arkadaşlar. Yani kesinlikle çok çok beğenilecek, çok da bayılarak severek yiyeceksiniz. Şöyle buyurun malzemelere geçelim. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin. 1 su bardağı yoğurt, 2 yemek kaşığı tepeleme mısır unu, 2 yemek kaşığı un, buğday unu arkadaşlar. Şöyle hemen 2 yemek kaşığı kırmızı toz biber. Malzemeleri de şöyle hemen eksiksiz anlatıyorum arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik. Kendim doğadan toplayıp kuruttuğum kekikleri kullandım arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı da tuz ekledim. Tuzu damak tadınıza göre kullanabilirsiniz. Şöyle 3 adet sarımsak rendesi kullandım. Sarımsağınızın dişleri küçükse 4 adet 5 adet de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle malzemelerimi güzelce karıştırdım. Şöyle yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde olacak. Eğer kıvamı bu şekilde olmazsa arkadaşlar yarım çay bardağına yakın daha su ekledim ben. Bu şekilde kıvam elde ettim. Kıvamı bu şekilde yakalamak için arkadaşlar çok az daha su ekleyebilirsiniz. Hemen hazırladığımız sosu şöyle mangalda ya da fırında yapacağımız kanatlarımızın üzerine hemen şöyle güzelce döküyoruz ve güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle ben bir eldiven giydim ki böyle daha rahat hani karışsın. Güzelce karıştırdım ve bütün kanatlara, yani bütün etlerime bu sosun girmesini sağladım arkadaşlar. Şöyle güzelce. Hemen yapacaksanız bekletmenize gerek yok. Ama vaktiniz varsa arkadaşlar şöyle üzerini bir streç filmle kapatıp dolapta şöyle 2-3 saat bekletirseniz inanın ki çok çok da lezzetli ve güzel oluyor arkadaşlar. Ben bu şekilde sabahtan hazırladım. Öğleden sonra hangi saatte yapacaksanız çıkartıp fırın tepsisine dizip hazırlayabilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle gördüğünüz gibi bütün her tarafına malzememi güzelce yedirdim ve dolabıma kaldırdım. Şu an dinlendikten sonra arkadaşlar artık fırına koyacağım. Şöyle gördüğünüz gibi tepsimi hiç aralık kalmadan diziyorum. Zaten böyle pişmeye başlayınca arkadaşlar et biraz daha kendine çekecek, toparlayacak ve araları açılacaktır. Onun için şöyle tek sıra halinde güzelce yerleştiriyorum. Etlerimi de tepsiye dizerken arkadaşlar fırınımı açtım. Fırınım da 230 derecede arkadaşlar. Fanlı bir şekilde ısıyı dağıtması için fırınım şu anda ısınıyor. Etlerimi de dizdim. Hemen şöyle fırına gönderiyorum. Yaklaşık arkadaşlar 45 dakika ve 1 saate yakın kontrollü bir şekilde pişirdim. Her fırın süresi farklılık gösterebilir. Şöyle gördüğünüz gibi etlerimiz nar gibi kızarmış. O kadar sıcak ki şu an hala pişmeye devam ediyor. Şöyle elimle alıp size göstermek istedim arkadaşlarım. O kadar sıcak ki. Ama hiç ona da gerek yok. Çatalım o kadar kolay batıyor ki ve dışındaki çıtırtı inanılmaz arkadaşlar. Dışı çıtır, içi yumuşacık. İnanın ki bu şekilde yapın. Yani dışarıda yemeğe son artık. Çok çok lezzetli, çok harika. Deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Şöyle hemen yanına güzelce bol yeşillikli bir salata ve pilav. Çok çok güzel gider arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Tarif benden, beğeni ve yorumlar sizden. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.